İnşallah. Cennete inşallah. Sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız? Bugün yarım gün oruç tuttuk mu? Yarım gün de mi değil?
İkindiye kadar.
Yarım gün tuttuk değil mi? İkindiye kadar.
Sizler hiç şüphesiz bizim göz bebeğimizsiniz. Bizler şehit yakınlarımızı ve gazilerimizi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da el üstünde tutmaya ve ayrıca bütün kurum, kuruluşlarımızla ihtiyaçlarını azami ölçüde gidermeye gayret edeceğimizi belirtmek istiyorum.
Bu ülke binlerce şehit ve gazimizin kahramanca mücadelesi sonucunda bize vatan oldu. Bu topraklar şehitlerimizin aziz ruhları tarafından bize emanet edildi. Dolayısıyla bu vatanın bedeli tabii ki şehitlik ve gazilik olmuştur. Şehitliğin, gaziliğin bedeli de ölçülemez. Ancak cennetle mükafatlandırılır. Tabii ki şehitlerimizin aziz hatırasını yad ediyoruz. Ama yakınlarına ne yaparsak yetersizdir. Ve dün de bugün de şehit yakınları için, gazilerimiz için imkanlarımız çerçevesinde elimizden ne geliyorsa yaptık, yapacağız. Tabii sadece şu son on bir on iki yıl içerisinde şehit yakınlarımız ve gazilerimiz için getirdiğimiz bazı kolaylıkları siz zaten biliyorsunuz. iki bin dörtten bu yana terör mağdurlarına, vatandaşlarımıza tazminat hakkı getirdik. Yine terörle mücadele kapsamında şehit olan kardeşlerimizin yakınlarına, gazilerin işte kamuda bir istihdam hakkını ikiye çıkarttık.
Yani istihdam imkanıyla birlikte otuz beş bin şehit yakını veya gazimiz bu çerçevede kamuda işe alınmış olacak. Son yapılan düzenlemelerle tabii ki yine yirmi yıl vadeli faizsiz yetmiş bin liraya kadar konut edindirme yardımını sağladık. Sadece bu değil, artık vazife malullerine derece ve kademe ilerlemesi vererek imkanlarını artırdık. Ülkemizin imkanları arttıkça inşallah önümüzdeki dönemde bunu da daha da iyileştireceğiz. Yine ücretsiz seyahat, su ve elektrik noktasında indirimli fiyat uygulamasını getirdik ve inanıyorum ki bundan yararlananların sayısını artırdık. Hatta kapsamı ciddi bir şekilde genişlettik. Gazilerimizin yirmi beş yaşından küçük çocuklarıyla anne ve babalarına ücretsiz seyahat hakkını kamu imkanlarında tabii ki getirdik. iki bin on iki yılında şehitlerimizin anne ve babalarına aranan malüllük ve muhtaçlık şartını kaldırdık. Yani muhtaç olmasa da yine bir takım imkanları sağlıyoruz ve ödenen maaşa asgari bir sınır getirdik ve bu çerçevede maaşlarını artırma imkanına kavuştuk. Bugün Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Yemen'de, yani bizim coğrafyamızda çok büyük acılar yaşanıyor. Ülkemizin huzuru, barışı, kardeşliğini takdir etmemiz lazım. Hükümet olarak çözüm süreciyle birlikte inşallah geçmişin acılarına son verip ülkemizin daha güçlü bir şekilde yarınlara güçlü bir şekilde yoluna devam etmesinin önünü açıyoruz. Bin yıldır burada yaşayan insanlarımız kardeştir. Bu kardeşliği hiç kimse bozamaz. Ama bunun için hep birlikte kenetlenmemiz lazım. Bütün geçmişte yaşanan acılara rağmen ileriye bakmamız lazım. O nedenle çözüm süreci önemlidir. Hem ülkemizin kalkınması, gelişmesi için, hem Orta Doğu bu coğrafya için ilham kaynağı olması için bu çözüm süreci önemlidir. İlk defa Türkiye bu coğrafyada daha çok demokrasi ve özgürlük içerisinde, daha çok temel hak ve özgürlükler çerçevesinde çok karmaşık etnik bir sorunu, Kürt meselesini çözme noktasında büyük bir irade koyuyor. İnşallah geçmiş geride kalmıştır. İnşallah bundan sonra ne dağlarda, ne ovalarda, ne şehirlerde analarımız ağlamayacak. Gençlerimiz genç yaşta hayatlarını kaybetmeyecek. Ne batıda ne doğuda şehit ceza-, cenazeleri inşallah olmayacak. Bunun için hep birlikte çalışacağız. Bu güzel ülkemizin Kardeşliğinin pekişmesi için üzerimize büyük sorumluluk düşüyor. En büyük fedakarlığı sizler yaptınız. Eminim en çok takdir edecek olan sizlersiniz. Allah hepinizden razı olsun.